Herkese merhaba arkadaşlar. Poligun Store'un YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Evolution'ın SL1007 adlı oyuncağının kutusunu açacağız ve inceleyeceğiz. Öncelikle kutusunu açalım bakalım içerisinden neler çıkıyormuş. Kutuyu açtığımızda bir adet kullanma kılavuzu var. Kullanma kılavuzunu okumayı atlamayın arkadaşlar. İçerisinde oyuncağımızın teknik olarak pek çok özelliği yer almakta. Burada çok güzel stickerlarımız var. Evolution'ın pek çok özel Viper, Reaper, Ghost gibi markalarının, modellerinin sticker'ı yer alıyor. Şöyle devam edelim. Öncelikle oyuncağımızın kutusundan bir paket 0.25 gram 2000 adetlik bir BB çıkıyor. Evolution marka. Sonrasında E120 yani M120'lik bir yay çıkıyor arkadaşlar. Bir adet de 2500 mAh 7.4 voltluk 10C değerine sahip lityum iyon pil çıkıyor arkadaşlar. Tabii ki bu Poligun Store'un üretimi olan bir ürün. Normalde kutu içeriğinden çıkmaz. Poligun Store olarak biz hediye ediyoruz bütün kullanıcılarımıza. Ve tabii ki şöyle bir adet high cap şarjör çıkıyor arkadaşlar. Oyuncağımızın ortalama 300-350 BB alacak kapasitede bir high cap'imiz var. Ve oyuncağımızın kendisi çıkıyor. Kırmızı ucuyla beraber çıkıyor ama kolaylıkla bunu çıkartabiliyorsunuz yerinden. Şarjörünü şöyle takalım. Evet arkadaşlar, dipçiğimiz normal alışılagelmiş olan teleskopik dipçiklerden farklı. Yan taraflardan hafif daraltılmış bir dipçik görüyoruz. Oyuncağımızın pil yuvasına ulaşmak için şu aşağıdaki yay kısmını çekiyoruz. Komple doğrudan dipçiği çıkarıyoruz ve pil yuvasına ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Tekrar hızlıca geri yerine takalım. Buffer tüpün içerisine sığan tek yaprak piller. Örnek veriyorum, bizim hediye ettiğimiz pil gibi pillerin hepsi bu dipçiğin içerisine sığıyorlar. Burada sol ve sağ tarafta QD askı kayış yuvasına yer verilmiş. Aynı zamanda normal askı kayış slingleriniz için aşağıda ve yukarıda yerimiz var. Ön tarafta ise çelik hem sağ hem sol olmak üzere kullanıcılara göre özel dizayn edilmiş askı kayış yuvamız mevcut. Kabzamız Evolution'ın kendi tasarımı olan bir kabzası. Aynı zamanda ekipmansız yani toolsuz bir şekilde motora ulaşabileceğiniz bir sisteme sahip. Bütün Evolution'ın ürünlerinde ekipmansız motor yuvasına ulaşılabilen bir özellik mevcut. Oldukça da şık bir özellik. Oyuncağımızın gövdesi polimer. Ön riz yine aynı şekilde polimer. Flip up sight'lar yine aynı şekilde polimer. Bu oyuncağımızı hafifleştiriyor. Ortalama 2.4 kilogramlık bir ağırlığı var. Flip up sight'lar otomatik sight'lar. Butona bastığınızda tekrar yukarı tık diye kalkıyor. Kapalı halinde ise red dot kullansanız daha iyi. Aşağıda kaldığı için çok fazla göze batmıyor ama çıkarıp değiştirebilirsiniz.
Kurma kolunu çektiğimizde direkt rotary hop-up görüyoruz. Rotary hop-up tercih edilmesi güzel bir özellik. Çünkü rotary hop-up'ların ayarları kolaylıkla bozulmuyor arkadaşlar. Rotary hop-up'lar uzun ömürlü oluyorlar. Bir kere ayarını yapıyorsunuz. Uzun süreler boyunca kullanabiliyorsunuz. Ön wrist'te K-Mod wrist sistemi mevcut ve yan taraflarda K-Mod'a uyumlu 3 adet Picatinny ray kutusundan çıkıyor. Alt taraftaki geniş, yan taraflardaki kısa. Bunu alyanla çıkartıp daha geriye, daha ileriye istediğiniz gibi takabiliyorsunuz. Ön tarafa baktığımızda ise metal bir susturucu mevcut. Metal susturucu kutusunun içerisine dahil çıkıyor arkadaşlar. Oyuncağımızın kabzasının içerisinde 22.000 RPM'lik bir motor mevcut. Bu da gayet güçlü bir motor. Aynı zamanda ön wrist'in içerisinde de 601'lik bir iç namlu var. Bu da bize hem mesafeyi hem de grupmanı sağlıyor. Bütün Evolution ürünlerinde 601'lik iç namlu kullanılmaya yer verilmiş bir durumda arkadaşlar. Oyuncağımızın ortalama boyutu 700 milim uzunluğunda. Assault Rifle sınıfına yakın bir oyuncak ama aynı zamanda da CQB'de de kullanılabilecek kompakt boyutlara sahip arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu ve daha fazla Airsoft oyuncağını satın almak için aşağıya link bırakıyorum. Aynı zamanda poligonstore.com adresine giderek pek çok Airsoft ekipmanını görüp satın alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.